Herkese merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi'de artık oyun dünyasına zaten atılmıştı Black Shark modelleriyle birlikte şu anda uygun fiyatlı oyun telefonları, oyuncu telefonları üretmeye çalışıyor ve Redmi serisiyle daha ucuz bir şekilde bizlerin karşısına çıkarmaya çalışıyor. Ve bugün de başlıkta da göreceğiniz şekilde Redmi K40 Pro oyun Gaming Edition olarak karşımıza çıkan oyuncu telefonuyla gözleri kamaştırmış durumda. Şimdi gelin hep birlikte bu telefonumuzun ya ekrana bakar mısınız ya? Özelliklerine geçemiyorum ki abi, güzelliğe bak ya. Gerçekten muhteşem ya. Şu an gerçekten çok hoşuma giden bir telefon. Türkiye'ye geldiği gibi ben almayı düşünüyorum çünkü gayet özellikler bakımından da iyi. Tasarım kısmından da tasarıma bakar mısınız yani? Özellikleri anlatasım gelmiyor çünkü görüyorsunuz yani telefonu anlatmaya gerek yok, hani gerçekten çok iyi ama tabii ki de teknoloji kanalı olduğumuz için özellikleri anlatmak zorundayız. Artık yavaş yavaş ekran kısmıyla başlayalım. Kamera tasarımı falan gerçekten çok hoş. Şu an kamera etrafında o beyaz çizgiler falan var ya, onlar gayet hoş. Şimdi hadi artık ekrana geçelim, fazla da oyalanmayalım. Çünkü ben baktıkça daha çok bakasım geliyor. Gayet hoş, hoşuma giden bir telefon. Değerli dostlar, ekran kısmına gelmeden önce bir telefonun boyutunu falan anlatalım. Telefonun boyutu hiç absürt falan değil. Oyuncu telefonu olmasına rağmen öyle kocaman iri yarı bir şey değil. Telefonumuz 161.9 milimlik bir uzunluğu, 76.9 milimlik bir genişliği ve 8.3 milimlik de bir kalınlığı var. Gayet ince bir oyuncu telefon. Oyuncu telefonlar nah bu kadar oluyor. Çok kalın oluyor. Ama bunda gayet ince 8.3 milimlik bir genişliğiyle karşımıza gelen bir telefonumuz. Sadece ve sadece 205 gramlık bir ağırlığı da var ve gayet hafif diyebilirim. Çünkü batarya kısmına geldiğimizde anlatacağım o konuyu da. Gayet büyük bir batarya mevcut ve bu hafiflikle karşımıza geliyor. Her neyse değerli dostlar, şimdi ağ teknolojisine gelelim. Ağ konusunda da LTE ve 5G'yi destekleyen bir telefon. 5G konusunda da korkunuz olmasın. Bu telefonumuz zaten daha 2 gün önce tanıtıldı. 30 Nisan'da tanıtıldı ve artık biz de bunu 2 gün sonra sizlerle paylaşmak için hazır olalım dedik. Değerli dostlar, telefonumuzun ekran özelliklerinden biraz bahsedelim. Ekran özelliklerine geldiğimizde Corning Gorilla Glass 5 ile korunan bu ekranımız hem ön tarafı hem arka tarafı da yine Gorilla Glass 5 ile korunuyor ve fiziksel pop-up oyun için butonları falan baya mevcut telefonumuzda. Sim konusunda da 2 tane sim girebiliyor. Devamında artık ekrana gelelim. Telefonumuz her zamanki olduğu gibi AMOLED veya IPS LCD ekran kullanmıyor. OLED ekranı kullanıyor. OLED ekranda şarj tasarrufu konusunda baya iyi. Renk konusunda da tüm standartlar 16 milyon renkken bu telefonumuzda 1 milyar renk seçeneği mevcut.
120 Hz'lik ekran tazeleme oranıyla gelen telefonumuz HDR10 Plus teknolojisini destekliyor. Devamında da 500 nitlik bir ekran parlaklığı da mevcut durumda. Şimdi boyut kısmına geldiğimizde 6.67 inçlik bir ekran boyutu mevcut bu telefonumuzda ve 107.4 cm karelik bir ekran yeri kapladığını söyleyebilirim. Ekran gövde konusuna geldiğimizde de gayet iyi, başarılı durumda. 86.3 yüzde olarak baktığımızda 86.100'e tekabül eden ekran kasa, ekran gövde, ekran vücut oran diyebileceğimiz oran mevcut. Şimdi değerli dostlar, ekranımızın çözünürlüğüne geldiğimizde 1080 x 2400 piksellik bir ekran çözünürlüğü mevcut ve bu R10 boyanı olarak da, bak dilim yine karıştı, her zaman gibi baya karışabiliyor çünkü telefon gerçekten çok iyi ve anlatırken de çok heyecanlanabiliyorum. 20'ye 9 bir oran sağlayan ekranımız 395 ppi'lik ekran piksel yoğunluğuyla da karşımıza çıkıyor. Corning Gorilla Glass 5 ile de yine desteklediğini söyleyeyim ve Android 11 ile gelen telefonumuz MIUI 12.5 özelliğinde kullandığını arayüzüyle geliyor. Değerli dostlar, fotoğraflara da görüyorsunuz, tasarım konusunda gayet iyi ve gayet standartlarda ve standartların üstü olabilecek bir telefon. Redmi markası altında da geldiği için gayet ucuz bir fiyata gelecek. Bakar mısın şu an kutusundan telefonun yapısına kadar gayet iyi gerçekten. Sağ taraftaki kılıfı görüyorsunuz. Sadece kenarlar için yapılmış bir kılıf. Arka taraf falan kapatmıyor. Çünkü şey yapmasın, ısınmaması için. Tasarımı görüyorsunuz, gayet iyi. Şimdi devam edelim özelliklerimize. Artık işlemci konusuna gelmek istiyorum. İşlemci konusuna baktığımızda MediaTek MT6893 ile gelen telefonumuz, yani diğer ismiyle anlatayım, Dimensity 1200. Dimensity 1200'ü kullanıyor. Gayet iyi bir işlemci o da, oyun kısmında gayet iyi. 1205 6 nanometrelik bir üretim teknolojisiyle de üretildiğini hemen açıklayayım. 8 çekirdekten oluşan bu telefonumuz bir tane 3.0 GHz'lik ARM Cortex A78'den güç alıyor ve 3 tane de 2.6 GHz'lik ARM Cortex A78'den güç alıyor ve 4 tane de 2 GHz'lik ARM Cortex A55'ten güç aldığını söyleyebilirim. Depolama biçimine geldiklerimizde depolama biçimleri de gayet iyi ve tatmin edici durumlarda. Şimdi buraya geçmeden önce bir grafik işlemcisini de söyleyeyim, sonra unutmayayım onu. Mali G77 MC9 isimli bir grafik işlemcisini kullanıyor ve gayet oyunlarda grafik konusunda gayet başarılı. Artık geçelim hafıza durumuna. Hafıza durumunda birçok seçeneği var. 6 GB'dan 12 GB'a kadar RAM seçenekleri bu telefonumuzda mevcut durumda.
Değerli dostlar, 128 GB'da 6 GB RAM bulunuyor. 128 GB'da 8 GB RAM bulunuyor ve 128 GB'da 12 GB RAM bulunuyor. Bunun 256 GB versiyonlardan mevcut. O da 8 ve 12 GB RAM seçeneği mevcut. Devamında değerli dostlar, UFS 3.1 kullanıcı depolama biçimini kullanıyor. Kamera kısmında triple kamera, üçlü kamera dediğimiz bir kamerayı kullanmış ve ana kamerası 64 megapiksellik bir kamera. 1.7 f diyafram derinliğine sahip bu kameramız 26 milimlik genişlikte geniş açı sunabiliyor. Değerli dostlar, ikinci kameramıza geldiğimizde 8 megapiksellik bir 120 derecelik bir geniş açı sunabilen ultra geniş açı sunan telefonumuz burada. Devamında 2 megapiksellikte 2.4 f diyafram derinliğine sahip makro çekimler yapmaya yarayan bir kamera da bulunuyor. Şimdi değerli dostlar, özelliklerine devam edelim. 4K 30 FPS ve 4K 60 FPS çekebilen bir telefonumuz burada duruyor. Gayet iyi, yeterli arka kamerası. Oyuncu telefonlarında arka kameranın o kadar çok iyi olmasına gerek yok. Ön kameranın iyi olması yeterli. Çünkü oyun oynadığınızda görüntüyü oradan almak istediğinizde çok önemli ön kamerası. Stereo konusunda korkunuz olmasın çünkü stereo hoparlör desteklerini sunuyor. Devamında değerli dostlar, ses konusunda gayet iddialı çünkü JBL tarafından ayarlanan Dolby Atmos özelliği mevcut ve gayet tabii ki de JBL biliyorsunuz ses konusunda dünya liderlerinden biri. 24 bit 192 kHz olarak açıklanan bir ses frekansına sahip. Değerli dostlar, Wi-Fi konusuna da gelecek olursam, Wi-Fi konusunda da Wi-Fi 802 klasiği kullanıyor. Çift bantlı Wi-Fi Direct falan, onlar hepsi var. Neredeyse geçelim devamında. Küresel konumlandırma sistemi GPS olarak zaten klasik, artık hepsi bulunuyor zaten. EGPS, GLONASS, BDS, Galileo, QZSS ve Navic gibi birçok özellik bulunuyor. Şimdi bunların arasında artık önümüzdeki yıl Türkiye'nin de GPS'i olacak. Ülkemizin de GPS'i olacak ve burada GLONASS gibi artık ülkemizin GPS ismini de sayacağız yakında. Az kaldı, sabredelim. NFC ve kızılötesi özelliklerde bulunduran bu telefonumuz radyosu bulunmamakla birlikte USB Type-C ile şarj oluyor. Devamında değerli dostlar, LiPo batarya bulunduruyor ve bataryamız oldukça iyi, oyunlarda gerçekten insanlar seveceği boyutta. Çünkü 5000 mAh'i geçen bir batarya boyutuna sahip. 5065 mAh'lik bir batarya bunda bulunuyor ve bunun ölçüldüğünde 42 dakikada tam %100 şarj oluyor. Sıfırdan %100'e 42 dakikada tam şarj olduğunu da söyleyebilirim. Devamında değerli dostlar, 67 wattlık hızlı şarj bulunuyor. Tabi bu 67 wattla gayet iyi bir oranda karşımıza çıkıyor.
Hız testleri falan geçtik onlar çünkü işte güç dağıtım 3.0 falan kullanıyor. Hızlı şarj 3 Plus falan kullanıyor. Hızlı şarj konusunda kendini geliştirmiş durumda. Renk seçeneklerine gelelim. Renk seçenekleri siyah, gri, Bruce Lee sarısı olarak alınan bir sarı rengi bulunuyor. Şimdi tabii ki de merak ettiğiniz bazı konular var bu telefonumuzun. Toz ve suya dayanıklı konusunda da IP53 toz ve su direnci üçlü mikrofon kurulumu ile gerçekten göz kamaştırıyor. IP53 de gayet iyi bir sertifika olduğunu söyleyebilirim. RAM konusunda LP DDR5 olsaydı iyiydi ama LPR DDR4X'te kalmış durumda. Değerli dostlar, üst düzey bellek ve yonga setinin yanı sıra cihazda Liquid Cool adlı bir teknolojide sistemi sıcaklığını en aza indirdiğini bizlere söylüyorlar. Dolayısıyla en zor kullanımda bile telefonunuz aşırı ısınmasını engelliyor. Oyuncu telefonlarının bir numaralı derdi zaten ısınma, ısınmayı geçtin mi olay bitiyor zaten. Bu da işte kullandıkları sistemle gerçekten iyi yapmaya çalışmışlar. Şimdi 120 Hz'lik ekran tazeleme oranıyla birlikte 480 Hz'lik de dokunma hızı, bir Touch ID dediğimiz bir parmak algılama izi hızını destekliyor. 480 Hz gayet iyi, oyunlarda gayet iyi olacak. Şimdi fiyat konusuna gelelim. Fiyatı tabii ki de merak ediyorsunuz. Fiyat konusuna geldiğimizde 6 GB RAM, 128 GB depolama olanı 309 dolar. 6 GB RAM, 128 GB depolama 309 dolar. 8 GB RAM, 128 GB depolama 340 dolar. 8 GB RAM, 128 GB depolama 340 dolar. Fiyat gayet iyi. 8 GB RAM, 128 gayet iyi. 8 GB RAM, 256 GB depolama 370 dolar. Gayet iyi. Ve geliyoruz değerli dostlar, 12 GB RAM, 256 GB depolama 416 dolar. Gayet iyi. 256 GB hafızam var. 12 GB da RAM'im var. Dimensity 1200'üm var. 120 Hz'lik ekran tazeleme oranım var. 480 Hz'lik dokunma hızım var. Daha ne istiyorsun? Ve 416 dolara sahip olabiliyorsun. Gayet iyi diyebilirim. Değerli dostlar, 30 Nisan'da Çin'de satışa sunulmaya başlandı. Sizler de almak isterseniz oralardan sipariş etme şansınız bulunuyor. 310 dolar Türkiye'ye gelirse tarihin en iyi telefonu olur değerli dostlar tabii ki de. Şimdi değerli dostlar, tasarım kısmından devam edelim. Fotoğraflarda da sizler de görüyorsunuz zaten. Bu kameranın kenarında bir tane ışık bulunuyor.
Bu ışıkta burada bu fotoğrafı getireyim. Gördüğünüz gibi burada yukarıda ve aşağıda, kameranın yukarısında aşağısında ışıklar bulunuyor. Onlar parlaklık değil. Orada gerçekten bir LED ışık var. Burada ışık fırlıyor, böyle gözüküyor. Oyuncu telefonlarında olacak tabii ki de. Devamında değerli dostlar, anlatmakla bitmeyen bu telefonumuzda 6 tane joystick yani butonu bulunuyor. Bakın burada 1, 2, 3 tane şu an gözüküyor. Yanılmıyorsam fotoğraflarda vardı. Hızlıca fotoğrafları geçeyim. Orada joysticklerini bulmaya çalışayım. Burada da dün atılan bir fotoğrafta telefonumuz parçalarına ayrıldı. Bu şekilde hepsi paramparça yapılmış durumda. Değerli dostlar, şimdi joystickleri gösteren fotoğrafı arıyorum. Onu da bulalım, göstereyim sizlere. Aha da şurada. Şimdi sağ tarafında ve sol tarafında üst tarafta bu şekilde düğmeler bulunuyor. 6 tane joystick var normalde. Bir tane de arka tarafta olması gerektiğini biliyoruz. Fotoğraflarda hiç gözükmemesiyle birlikte ama bulunuyor. Bu şekilde gayet güzel joystickler de bulunuyor ve oyuncu telefonlarına bakın şu an gördüğünüzde sol tarafta ve sağ tarafta simetrik olarak konumlandırılmış, bir tane de ortada tuşu var. 5 tane. Yanılmıyorsam bir tane de arkada bir parmak izi okuma gibi bir şey mi? Onunla da bir görev atıyorsun. O da yani 6 tane tetik tuşu bulunduğunu söyleyebilirim değerli dostlarım. Devamında tasarım kısmında gayet iyi özellikler sunan telefonumuzun tasarım kısmında ve performans kısmında gayet iyi olacağına inanıyorum. Gelirse ülkemizde gerçekten alınabilecek bir telefon, çünkü gerçekten alınabilecek. 12 GB RAM'i 400 dolar civarı olduğu için hadi ülkemiz ekonomisi konusunda bizi zorlayabilir durumda. Ama bu diğer 8 GB RAM versiyonları gayet iyi fiyat durumunda alınabilecek durumda. 5000 miliamperlik batarya gayet küçük. Yani normalde daha büyük ama adamlar küçültmeyi başarmışlar. Helal olsun diyoruz. Kamera kısımlarında falan şu an görüyorsunuz kurulum hepsi bu şekilde, telefonumuz gayet ince tasarım yapmaya çalışılmış durumda. Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de beni desteklemek için videoyu bir beğenin. Bir de aha da şurada bir abone olma butonuna basın. Siz destek oldukça ben daha iyi videolarla, daha iyi kamerayla, daha iyi mikrofonla, daha iyi ekipmanlarla sizlere daha net, daha kaliteli videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Başka videoda görüşmek üzere.